Böylesine muhteşem bir şeyin, göğün yedi renginin kara ölümü çağırdığına inanılması ne büyük talihsizlik.
Saçmalığın dik alası işte.
Çocuklar, iyisi mi siz gidin. Ben vapur seferini kaçırmayayım.
İyi de baba.
Kamran, müşteri mal bekliyor. Dönünce görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Seyfettin eniştede bir tuhaflık yok muydu sence de?
İşleri yolunda gitmiyor zannımca.
Yapabileceğimiz bir şey var mıdır acaba? Ben onu hiç böyle görmemiştim.
Yapabileceğimiz bir şey derken? Pardon. Usta yalancıların daima yapabileceği bir şeyler vardır, öyle değil mi?
Annesinin ahbabının fantezilerine uşaklık eden çaylakların da vardır eminim ki. Kepazeliğin dik alası.
Münasebetim hakkında konuşmaktan men ederim seni.
Hiçbir şeycik edemezsin. Aa, bir kapat şunu. Kamran.
Yine ne var?
Şimdi kes bir poz cicim. En aşından olsun. <laughs>
Ay tam bir centilmen.
Ay bunun ayağı mı aksıyor yol, bana mı öyle geliyor?
Ah. Her gün ziyaretime gelmek mecburiyetindesin.
Oldu. Başka vazifem yoktu.
Hiç ısrar etmeyeceğim. Seni istemediğim bir şeye zorlayamam. Yani mukaveleyi istediğin zaman bozabilirsin.
Bu bir tehdit mi?
Gözlerime hayranlıkla bakar mısın lütfen, kızlar izliyor.
Hmm.
Affedersiniz ama bu Kamran erkekse öteki erkekler ne?
Hasılı Kamrancığım. Seni tehdit ettiğim falan yok. Ben de sır tutmasını seven biri değilim mesela. Hem de canım teyzeme karşı. Beni neye mecbur ettiğinin umarım farkındasındır. Nasıl ıstırap çektiğimin. Müthiş bencilsin.
Kafi. Senin oyunun, senin kuralların.
<laughs> Aferin. Hediye getirmeyi de ihmal etme.
Koyun.
Gel bakalım gel çifte kavrulmuş kumrular sizi.
Derhal anlatmaya başlıyorsun Çalıkuşu.
Aa, rica ederim ama.
Neriman Hanım'a sür Cumali Efendi. E hadi.
Ne?
Bazı mevzular ziyadesiyle hususi, gördüklerinizle yetinmeniz kafi.
Aa ama hemşire, ne diyor Sör Matild? Gören göz aldatır. O yüzden de insanların elleri, dilleri ve kulakları şahit tutulmuştur.
En mühimi kalbin şahitliği. Gerisi lafı güzel.
Harikulade seviyorum diyorsun yani.
Ya aa, çalıkuşu merak ediyoruz ama bir tanecik şey anlatacaksın.
Çalıkuşu Gel buraya. Niye anlatmıyorsun? Anlatsın ya.
D'accord. Allez, récréation.
Mehtap'ı izlemeye kaldık diyordun.
E sorma dedin, dersi başlamadan anlat hadi.
Hasılı bahçedeki kalabalıktan uzaklaştık. Kamran birkaç adım arkamda. Öyle güzel iltifatlar etti ki bana.
Kulağına mı fısıldadı?
Ay çok iç gıcıklayıcı.
Solunda hissettin mi?
Rica ederim utandırmayın beni. Neyse, yürüdük epey. Bahçenin sonunda komşunun duvarına yaslanmış bir defne ağacı var.
Hani hep senin şu tepesine tünediğin defne ağacı.
Yalnızdık. Ne yapacağımı, nasıl davranacağımı bilmiyordum. Gece, mehtap. Bahçenin en uzak köşesinde Kamran ve ben baş başa.
Öptü mü?
Nasıldı?
Ağzından mı?
Küserim vallahi.
Tabii ki hayır. Yüzüne bakamıyordum bile. Sırtım dönüktü. Fakat o yaklaşmaya çalışıyor, cesaret edemiyordu. En az benim kadar heyecanlıydı.
Madem sırtın dönüktü, bütün bunları nasıl gördün?
Gölgesi duvara vuruyordu cicim. Neyse, birden bileklerimi tuttu.
Ee sonra?
Sonra? Sonra... Sonra ağaçtan bir kuş öttü. Kaba çirkin bir kuş. Korktuk, kaçtık.
Boyu devrilesi kuş. Ay en romantik yerinde.
Ah çıtı pıtı, mini mini, mis kokuyor taze teni. Gel birazcık koklaşalım, vallahi bırakmam seni. Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin ha dostlar, tutuşuyorum. Yangını var, yangını var, ben yanıyorum.
Senin bir derdin var gibi hemşire.
Evet, saklıyorsun bizden. Ne oldu? Niye durgunsun bu denli?
Kamran'la münakaşa mı ettiniz yoksa? Sanki sen bir şeyleri noksan anlattın gibi. Belki de o kuş yüzünden bir şey oldu aranızda.
Aa, kafi ama. Hayat Kamran'dan mı ibaret sanki?
Kimden ibaret peki çalıkuşu?
Kimseden. Ben nefes aldığıma şükrediyorum.